Ve günün beşinci karşılaşması mavi köşede Haşim Ay.
M M A Pro Lig'de heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Değerli izleyenler, yetmiş yedi nokta bir kiloda yarı finallerle karşınızdayız. Haşim Ay ringe doğru, oktagona doğru daha doğrusu adımlarını atacak. Bakalım yetmiş yedi nokta bir kiloda Pro Lig'de zafere kim ulaşacak? seksen üç nokta dokuz kiloda bir bisiklette Süper Fight'ını kazanmıştı ilk Pro Lig'de Haşim Ay.
Haşim şu anda Cutman tarafından son kontrollerden geçiyor. Birazdan rakibi gelecek ve şu anda Haşim Ay.
Ve rakibi geliyor Abdülahmet Jora Bazar.
Rakibi kırmızı köşede Abdul Ahmet Jora Bazar.
yetmiş yedi nokta bir kiloda Ahmet Rasim Pala İlk Pro Lig'de zafere ulaşmıştı. Tabii ki o da ülkemizi yurt dışında temsil etmeye devam ediyor. Ona da bir kez daha buradan başarı dileklerimizi iletelim. Son olarak Saraybosna'da o da oktagona çıkmıştı. Resmi tanıtımlara gidelim.
Abdul Ahmet Jora Bazar ve mavi köşenin yanındayız. Antrenör Ali Kayahan Ferdi. Profesyonel kayıtlara göre iki maç, bir galibiyet, bir mağlubiyet. yirmi bir yaşında, yetmiş yedi nokta bir kilogram ağırlığında, bir seksen altı santimetre boy uzunluğunda. Shadow King, Türk sporcu Haşim Ay. Rakibi kırmızı köşede antrenör Mehmet Ünalmış. Niten Dojo Spor Kulübü sporcusu. Profesyonel kayıtlara göre ilk maç. yirmi dokuz yaşında, yetmiş altı kiloda, bir yetmiş sekiz santimetre boy uzunluğunda Afganistan sporcu Aybar Abdul Ahmad Jora Bazar ve karşılaşmanın hakemi Nevzat Toprak. Mücadele başlıyor.
Karşılaşmamızı Nevzat Toprak yönetecek. Herkes hazır.
Hakem her iki sporcuya son uyarılarını gerçekleştiriyor. Birinci round.
Ve mücadelemiz başladı. Abdülahmet Jora Bazar ve Haşim Ay karşı karşıya, mavi köşe Haşim, kırmızı köşe Abdülahmet Jora Bazar. Haşim Ay rakibini çok güzel yere indirdi. Şimdi sırtında burada sağlara indiriyor. Yumruklar, kroşeler, hammer fistler. Kapandı Abdülahmet Jora Bazar. Çok hızlı bir şekilde maçı bitirmek istiyor burada Haşim Ay. Bitirebilecek mi göreceğiz. Abdülahmet Jora Bazar'dan güzel bir karşı hamle ama üstte kalmayı, sırtta kalmayı başardı Haşim Ay. Sağ kroşeler yağmaya devam ediyor. Enseye vurmaması lazım ama Abdülahmet Jora Bazar sadece kapanıyor şu anda. Nevzat Hoca pozisyona çok yakın. Haşim Ay karşılaşmayı bitirmek istiyor. Bakalım Abdülahmet Jora Bazar kendini buradan kurtarabilecek mi? Haşim Ay'dan üst üste darbeler devam ediyor. Abdülahmet Jora Bazar şimdi ayağa kalkmayı başardı. Vücut kontrolü hala Haşim Ay'da. Müthiş bir iptos. Ancak buna rağmen yine üstün pozisyonunu korumayı başardı Haşim Ay. Kalçasıyla çok iyi atmıştı Abdülahmet Jora Bazar. Haşim Ay şimdi burada karşılaşmayı bitirmeye çalışacak. Bir kez daha sırttan, backmount'tan darbeler devam etti. Boynu yakalamaya çalışıyor şimdi Haşim Ay. Köşesinden de kola gitmesi konusunda bir talimat var.
Bir sonraki karşılaşmanın sporcuları Sabir Sabrailov, Muhammed Ali Kazamzade, lütfen hazır olun arkadaşlar.
Sert darbeler Haşim'den. Abdülahmet Jora Bazar şu ana kadar maçta kalmayı başardı. Ayakta tekrar. Ama ilk roundda şu ana kadar net bir Haşim Ay üstünlüğü var tabii ki. Burada boyuna doğru inebildi mi? Bir rear naked bağlama çabası var. Çenenin altına geçebildi mi Haşim? Ellerini bırakmak zorunda kaldı. Yerde Haşim Ay'ın kontrolü devam ediyor. Köşesi de rakibi nasıl pes ettirebileceği konusunda talimatlar vermeye devam ediyor Haşim'e. Abdülahmet Jora Bazar şimdi güzel kurtuldu denemesi var. Çıkarken tekrar ayaktayız. Spinning back kick denemesi var. Çok isabetli olmadı. Sağ kroşeye karşılık sol direk isabetli Haşim. Sağ uzattı. Ulaşamadı. Sol kroşe kaçtı. Sol direkler sağ kroşe isabetsiz. Tekrar takedown'a gitme çabası var. Giyotine belki almak istedi Abdülahmet Jora Bazar ama oyun kontrolü onda olsa da pes ettirebileceği bir durumda değil. Yine de bunu kullanıp ayağa kalktı. Haşim tekrar elini yakaladı rakibinin arkasında ve bırakmayacak. Güzel bir suplex. Rakibini yere şimdi bir kez daha sırtı alıp belki de rear naked'e gitmeye çalışacak bir body triangle bağlama isteği var. Ki bağladı da. İlk roundunda sonları yaklaşıyor yavaş yavaş. Haşim bitirebilecek mi bakalım maçı burada. Uygun pozisyon, üstün pozisyon. Rear naked choke'u bağlama denemesi var. Abdülahmet Jora Bazar buna izin vermedi. Garda doğru dönmeye çalışıyor Afganistanlı sporcu. Kontrol Haşim Ay'da.
Şimdi bir kez daha boynu alma çabası, rear naked choke'u bağlama çabası, sol kolu çenenin altına geçebildi mi? Abdülahmet Jora Bazar da iyi bir savunma yaptı. on saniye işareti geldi. Haşim Ay ilk roundda bitirmek istiyor maçı. Abdülahmet Jora Bazar dayandı ve ilk roundun sonuna geldik.
Birinci round sona eriyor.
Haşim Ay'ın üstünlüğüyle geçen bir ilk round. Kuvvetle muhtemel ona sekizlik bir round hatta. Ancak maçı bitirmek için çok enerji harcadı Haşim Ay ve bunu başaramadı.
Ve ikinci round.
İkinci rounda başladık. Şimdi sporcuların özellikle de ilk roundda maçı bitirmeye çok uğraşıp başaramayan Haşim Ay'ın kondisyonu ne durumda? Sağ kroşe kontrası var Abdülahmet Jora Bazar'dan. Yalnız bir kez daha rakibinin belini kaptı ve asla bırakmıyor Haşim Ay. Abdülahmet Jora Bazar'ın burada judosunu iyi kullandığını gördük. Kalçasını en azından judo hiptosuyla iyi kullandığını gördük. İlk roundda, ikinci rounddaki mücadeleden de burada Abdülahmet Jora Bazar üstün çıktı.
Kafayı daya oraya. Üstüne yapış.
Gardı güzel geçiyor. Half guard'a ulaştı. Full mount'a doğru geçecek. Bunu da başardı Abdülahmet Jora Bazar.
Evet, mount'tasın. Vur şimdi. Vur şimdi. Vur şimdi abi. Vur.
Şimdi
Ahmet, Hamit yapıştır. Kalk. Dik dur. Kalk.
Bakalım buradan nakavta gidecek, yolu bulabilecek mi? Haşim kendini kurtarmaya çalışıyor. Güzel döndü, güzel döndü.
Triangle'ı kapat. Kapat orayı.
Full guard pozisyonunda rakibinin sırtını yere getirdi.
Kimura'ya dene. Kimura dene. Kimura'ya git. Kimura'ya
Köşeden bir Kimura isteği var. Haşim garda geçmeye çalışıyor. O da başardı. Guard'dan kurtuldu full mount'ta. Çok dominant pozisyonu istediği gibi değerlendirememişti Abdülahmet Jora Bazar az önce. Haşim Ay bakalım bu konuda ne yapacak? Çengellerini takmaya çalıştı az önce her şeyden önce ama başaramadı. Yine de mount pozisyonunda devam ediyor. Evet, Nevzat Hoca'nın bir minik kontrolü. Devam ediyor karşılaşmamız. Atmak istedi, atamadı. Abdülahmet Jora Bazar çengelleri takmak istiyor. Buna izin vermeme çabası. Bacaklardaki mücadeleyi görüyorsunuz. Rakibinin vücudunu düz bir hale getirdi burada Haşim ama buradan bir hücum çıkarması lazım. Kalçaları biraz belki fazla yukarıda. Kontrol için iyi ama o çengellere ihtiyacı var Abdülahmet Jora Bazar'ın kaçmaması için. O yüzden de buna çok önem veriyor tabii ki. Enseye geldi biraz darbeleri. Bu konuda bu uyarı geldi hemen. Abdülahmet Jora Bazar'dan kaburgaya doğru bir yumruk.
Bacağının birini çıkar amca. Hamit bacağının birini çıkar.
E, Haşim'in vücudunu çok iyi kontrol de edemiyor açıkçası yerdeyken Abdülahmet Jora Bazar. Fakat Haşim Ay da şu ana kadar bunu kullanacak bir şey yapamadı.
Koltuk altına çıkar kafanı boğ ya. Öbür elinle de kafayı boğ. Çabuk.
Tabii üstün pozisyonunu kaybetmemeye çalışıyor.
Evet şimdi boğ. Boyunla birlikte al. Boyunla birlikte al.
Shadow King,
Evet. Boyunla birlikte kafayı oraya sok.
Gölge Kral lakaplı sporcu.
Ayırma, ayırma. Ayırma vuracak. Ayırma.
Güzel bir sağ geldi. Daha fazla yapması, daha fazla kullanması lazım bunları.
Dönüş yap.
Çok iyi bir pozisyonda bunu değerlendirmesi gerekiyor Haşim'in. Güzel bir sağ daha, bir sağ daha geldi. Dirseklerini kullanma çabası. Abdülahmet Jora Bazar dönmek istedi, sırtını verdi. Tekrar mount'u istiyor Haşim Ay. Döndü oraya doğru.
Çevir onu.
Sol dirsek.
Çok yorulduğunu bir daha hatırlatalım. Enerjisini de birazcık daha dengeli kullanmaya çalışıyor. Sağ dirsek daha geldi. Kaburgaya bir darbe. İkinci roundunda son on saniyesi işareti geldi. Ve ikinci round sona eriyor.
İki round sona eriyor.
Yine Haşim'in üstün olduğu, yine ona sekiz olma ihtimali yüksek bir round.
Adamı çevir yani, çevir. Anladın mı? Ayağını koy da çevir. Çeviremedi.
Hocam biraz daha aktif dövüşün. Aktif.
Uzaktan oynama, adam güreşecek. Yiyecek, zımba yiyecek, tamam mı? Yakından bir oynama, akıllı oynayacak, kendini yormadan. Anladın mı? Dönüşleri iyi. Dönüşleri iyi. Tamam mı?
Şimdi üçüncü rounda geçeceğiz. İlk iki roundda puanda önde olmak, ciddi bir farkla önde olmak bile çok önemli olmayabilir. Üçüncü roundda ne olacağına bağlı olarak. Üçüncü rounda geçtik.
Üçüncü round.
Biraz daha ayakta kalmak istiyor belli ki. Abdülahmet Jora Bazar soluyla girip ama tekrar takedown'u aradı Haşim Ay. Ellerini birleştirebildi mi? Evet. Şimdi rakibini burada yere almak istiyor. Çok direndi Abdülahmet Jora Bazar ama Haşim Ay yine rakibinin sırtını yere getirmeyi başardı. Side kontrolde buradan bacağını atıp yine mount'a doğru geçmeye çalışacak. Kuvvetle muhtemel.
Bacağıyla rakibinin kolunu kontrol etmek istiyor Haşim. Abdülahmet Jora Bazar bunu kullanıp ters taraftan dönmeye çalıştı. Şimdi Haşim'in yumrukları enseye doğru atmaması lazım bunları. Dikkatli bu konuda Haşim Ay. Sporcuların birinde bir kanama da var. Daha çok darbe alan taraf Abdülahmet Jora Bazar da müthiş bir künde geldi Haşim'den. Ama yerde kalamadı rakibi, şimdi sırtını kapmaya çalışıyor. Rear naked choke denemesi. Uygun vücut pozisyonunu kaybetti ama kollarının bağını da koparmadı Haşim Ay. Buradan belki bir bulldog choke'a doğru dönebilir. Ama vücut pozisyonu avantajı şu anda Abdülahmet Jora Bazar'da. Kurtuldu rakibinin boyunduruğundan. Side kontrole geçti. Mount'a ulaşma çabası. Başardı, biraz yüksek, rakibinin göğsüne doğru oturdu. Haşim'e kaçma şansı veriyor bu aslında.
Stop, stop, stop. Time stop.
Nevzat Hoca bu arada süreyi durdurdu.
Kalk. Fighters. Burada ol.
Doktor kontrolü isteyecek zannediyorum ki.
Burundaki kan yüzüne döküldüğü için.
Evet, kendisi de açıkladı. Kanama yüzüne döküldüğü için burada bir
Hocam.
minik sağlık kontrolü, kanamanın durdurulması için
Burnundaki kan rakibin yüzüne döküldüğü.
rakibinin yüzüne dökülüyordu. Abdülahmet Jora Bazar'ın burnundaki kanama.
Fighters. Fighter.
Tabii ki sporcu sağlığı burada her şeyden önemli. Bir yandan da üstteki üstün pozisyondaki sporcunun rakibinin darbesi sonucu oluşan kanamayı avantaja çevirmemesi lazım. Nevzat Hoca bu yüzden durdurdu karşılaşmayı. Şimdi aynı pozisyondan devam edeceğiz.
Bekle. Bekle.
Tekrar full mount'a geçti Abdülahmet Jora Bazar.
Tamam böyle. Tamam. Bu şekilde. Time. Fight.
Ve tekrar başladık. Şimdi yalnız biraz daha geriye doğru oturdu farkındaysanız Abdülahmet Jora Bazar. Daha göğse doğru gelmişti. Bir minik pozisyon değişikliği var ama bunu tabii ki kontrol etmek mümkün değil.
Ayaklardaki çengelleri görüyorsunuz kontrol için. Buradan bir head and arm choke'a doğru gidebilir belki. Bir arm triangle'a gidebilir belki. Veya tabii ki yumruklayabilir de rakibini. Abdülahmet Jora Bazar ama işi hakemlere bırakmaması, puanlamaya bırakmaması lazım. İlk iki roundun çok net galibi Haşim Ay'dı çünkü. Karşılaşmayı bitirmesi lazım Abdülahmet Jora Bazar'ın. Haşim çok güzel döndü. Çok güzel döndü. Full guard'da. Güzel bir sağ. Bir kez daha. Yumruklarını daha fazla kullanıyor burada Haşim Ay ilk iki rounda kıyasla. Haşim üstünlüğünü koruyor. Bir kez daha sağ kroşe aradı. Burada bir triangle gelir mi acaba? Abdülahmet Jora Bazar'dan gelemedi. İyi bir deneme ama bahsettiğim gibi maçı bitirmek zorunda. Haşim ise buna izin vermemek için her şeyi yapacak tabii. Şimdi ayağa kalktı. Son bir darbe denemesi ve maçın da sonuna geldik.
Mücadele sona eriyor.
Şimdi hakemlerimiz değerlendirecek, puanlarını verecektir ama Haşim galibiyete daha yakın olan taraf benim gözümde. Dediğim gibi ilk round ona sekizlik roundlar. Son round ona dokuz muhtemelen. Ama toplamda bir oy birliğiyle Haşim Ay'ın kazanmasını bekliyorum. Yine de tabii ki bu konuda değerlendirme yapacak olan hakemlerimiz.
Hakemler kararlarını verdiler. Çoğunluk kararıyla kazanan mavi köşe Haşim Ay.
Haşim Ay kazanıyor değerli izleyenler.
Ve elemelerin altıncı karşılaşmasındayız.
Ve finale yükseldi yetmiş yedi nokta bir kiloda.